Merhaba arkadaşlar, Özel Pursaklar Sınav Anadolu Lisesi bin iki yüz on altı nolu T Y T denemesinde bulunan din kültürü sorularının cevapları için bir aradayız. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda Allah'ın sıfatlarıyla ilgili bir soru karşımızda. Ne demiş sorumuzun kökünde? Altı çizili bölüm ile aşağıdaki Allah'ın sıfatlarından hangisi ilişkilendirilebilir? Yukarıdaki paragrafımıza bakalım. Musa tayin ettiğimiz vakitte Tur'a gelip de Rabbi onunla konuştuğunda, yani Allah'ın konuşma sıfatını soruyor çocuklar bize. Gelin hep beraber şıklarımıza bakalım. Kıdem sıfatı Allah'ın varlığının başlangıcı olmaması, yani Allah'ın ezeli olması anlamına gelir. Kelam sıfatı Allah'ın konuşabiliyor olduğu anlamına gelir. Allah'ın konuşması indirdiği ayetlerle olur çocuklar. E yukarıdaki altı çizili kelimede ne diyor? Rabbi onunla konuştuğunda. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkıdır. Ama diğer şıklarımıza da bakalım. Beka sıfatı Allah'ın varlığının sonunun olmaması, yani Rabbimizin ebedi olarak var olması anlamına gelir. Basar Rabbimizin görüyor olması, vahdaniyet ise Allah'ın zatında ve fiillerinde tek olması, eşi ve benzerinin olmaması anlamına gelir. Çocuklar, konuşma sıfatı, tekrar söylüyorum, kelam olduğu için on altıncı sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu sorumuzda ise peygamberlerin özelliklerinden bahsedilmiş. Bu metinde peygamberde olması gereken sıfatlardan hangisine vurgu yapılmaktadır? Metnimizi okuyalım. Hazreti Muhammed Aleyhisselam kendisi hiçbir zaman doğruluktan ayrılmadığı gibi Müslümanların da daima doğru olmalarını istemiştir. O bir gün Medine çarşısında dolaşırken elini bir buğday çuvalına daldırmış ve altının ıslak, üstünün ise kuru olduğunu görmüştür. Bunun üzerine insanların görmeleri için ıslak olan kısmı üste koyman gerekmez miydi? Bizi aldatan bizden değildir buyurmuştur. Çocuklar, yukarıda adaletten, dürüstlükten bahseden bir peygamber var. Şıklarımıza bakalım. Fetanet sıfatı peygamberlerin akıllı ve zeki olmasını anlatır. Tebliğ ise peygamberlerin Allah'tan aldığı vahiy eksiksiz olarak insanlara bildirmesini, İsmet peygamberlerin günah işlemekten uzak olmalarını, sıdk doğru sözlü ve dürüst olduklarını, ihsan ise Allah'ın bizi gördüğüne inanarak ibadet etmeyi anlatan bir sıfattır. Çocuklar, yukarıdaki metinde ne diyordu? Dürüstlükten bahsediyor. Eğer ki buğdayın ıslaksa müşterilerine bunu dürüstçe söylemelisin, onları kandırmaman gerekti dediği için D şıkkındaki sıdk, yani doğru sözlü, dürüst sıfatı doğru cevabımız olur. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Bir diğer sorumuzda ise kutsal kitaplarla ilgili bir soru gelmiş. Okuyalım metnimizi. İncil Hristiyanların kutsal kitabıdır. Hristiyan dünyasında genel kabul gören Matta, Markos, Luka ve Yuhanna İncil'lerinden başka Barnaba İncil'i ve Saint Thomas İncil'i de meşhur İncil metinleri arasında yer alır. Hangi peygamberle ilişkilendirilebilir diyor. İncil Hazreti İsa'ya inen kutsal kitabın ismidir. Bu nedenle A şıkkımız doğrudur.
Peki Hazreti Musa'ya hangi kitap inmişti? Tevrat. Hazreti Davut'a Zebur, İbrahim ve Yusuf peygamberler ise kitap inmemişti. Çocuklar bu soruda şöyle bir şey de hatırlatmak istiyorum size. E, kutsal kitaplar hangi peygamberlere inmiş ve iniş sıralaması ne? Bu bizim için önemli. İlk inen kutsal kitabımız Tevrat'tır. Tevrat Hazreti Musa'ya indi. İkinci inen kutsal kitabımız Zebur Hazreti Davut'a. Üçüncü inen kutsal kitabımız İncil Hazreti İsa'ya. Son inen kutsal kitap Kur'an-ı Kerim ise Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a inmiştir. Bu bilgiyi de unutmuyoruz. Bir diğer sorumuza gelelim. Bir e, paragraf verilmiş ve burada önemli şahsiyeti sormuşlar. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasına etkili olan aşağıdaki şahsiyetlerden hangisine vurgu yapılmaktadır diyor. Paragrafımızı okuyalım. Horasan'ın Nişabur şehrinde dünyaya gelmiş ve Hoca Ahmet Yesevi tarafından başlatılan geleneğin bir temsilcisi olarak Türklerin Müslümanlaşmasına büyük katkı sağlamıştır. Horasan diyarından Anadolu'ya gelerek insanlara güzel ahlakı, sevgi ve kardeşlik duygularıyla birlik içinde yaşamayı öğütlemiştir. Anadolu'nun Müslümanlaşmasında, Türklerin bir araya gelmesinde hoşgörünün, iman ve insan sevgisi gibi değerlerin kök salmasına büyük bir etkisi olmuştur. Makalat adlı eseri vardır. Yeniçeri Teşkilatı'nda çok sevilen bir şahsiyettir. Çocuklar paragraftan anlamasanız bile bir şey, Makalat adlı eserin kime ait olduğunu bilmeniz size soruyu çözdürecektir. Makalat eseri Hacı Bektaşi Veli'ye aittir. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı. Son sorumuza bakalım. Yine peygamberimizle ilgili bir soru gelmiş. Metinde Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve güzel davranışlarından hangisine vurgu yapılmaktadır diyor. Bakalım metnimize. Hazreti Muhammed Aleyhisselam peygamberliğinden önce Mekkelilerin haksızlığa uğrayan insanlara yardım etmek amacıyla yaptıkları Hılful Fudul Anlaşması'na katılmış. Peygamberlik sonrasında da böyle bir anlaşmaya davet edilmesi durumunda katılacağını bildirmiştir. Hangisine vurgu yapılacak diyor. Çocuklar bakın ne diyor? Mekkelilerin haksızlığa uğrayan insanlara yardım etmesi diyor. Demek ki ortada bir adalet var, adaletsizlik var, bir haksızlık söz konusu. Bu haksızlığa son vermek, adaleti yerine getirmek için çalışan bir peygamber ve bir grup var. Bu nedenle hangisine vurgu yapılmaktadır dediği için E şıkkı adalete vurgu yapılmaktadır. Adalet bizim bel kemiğimiz gibi düşünebilirsiniz. Böylelikle bu denememizde bulunan din kültürü sorularını da cevaplamış olduk. Sizlere sınavlarınızda başarılar diliyorum.